Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Ellerim Tombik Tombik şarkısını tekrar etmek istiyorum. Hepimiz zaten bu şarkıyı biliyorduk. Fakat biraz tekrar edelim, değil mi? Haydi bakalım. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli yüzler sevilmez, güzelliğim görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Sana pis derler, pis derler, bana pis derler, pis derler. Sana pis derler, pis derler, bana pis derler, pis derler. Tekrar edelim. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli yüzler sevilmez, güzelliğim görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Sana pis derler, pis derler, bana pis derler, pis derler. Sana pis derler, pis derler, bana pis derler, pis derler. Bu kadar. Haydi siz de şimdi tekrar edin, olur mu?